Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Seri güzel şekilde devam ediyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bize destek olmuş olursunuz. Vakit kaybetmeden oyuna doğru geçelim arkadaşlar.
It's sleeping too no.
Para çantalarına ziyaret bölümümüzün adı 1933. Yine bir akşamüstü.
Look at these houses. Big yards, white picket fences. It's the American dream, eh, Tommy?
Amerikan rüyası diyor.
I suppose.
Evet.
Not for you?
No, sir. I like being closer to the business.
İş yapmayı tercih ederim diyor.
Don't let the flower beds and front porches fool you. There's more criminals out here than in the rest of the city combined.
Is that why we're in the neighborhood?
In a way. Morello's got a dirty prosecutor on his payroll named Watkins. Turns out he's old friends with Galati.
The city councilor.
The same. Morello let drop that we might have had something to do with the Galati boy's death. Now Watkins is loaded for bear, trying to do right by his buddy. Word is, he's striking gold with a few witnesses.
Bu bir mesajda da geçiyordu bu
You have names?
Yeah.
meclis üyeleri sanırsam.
Paulie and Sam are taking care of them. I'm putting you on a different part of the job. We need whatever Watkins has got on us.
Well, where's he holding?
A safe in his villa.
I'm no safecracker.
<laughs> Don't worry about that. We're taking you to meet Salvatore. He's fresh off the boat, but he knows how to pop open anything.
Salvatore sizi bekliyor. Son zamanlarda burada herhangi bir kilidi açabiliyor.
Just get him into the villa, find the safe, and he'll do the rest.
Onu villaya getirin, kasayı bulun, her şeyi o yapacak diyor.
What kind of rumpus should I expect?
Nothing you can't handle. Watkins is going to the theater, so the house should be empty except for a bit of muscle.
Önemli bir şey değil. Watkins tiyatroya gider. Evde güvenlikten başka kimse olmayacak. Muhbir ofis birinci katta kasanın duvarda olduğunu söyledi diyor.
The office is on the first floor, and Ursuli says the safe is in the wall. Once Salvatore has the safe open, grab all the evidence and get out.
Tüm kanıtları toplayın ve kaçın diyor.
That him, boss?
Bu o mu patron diyor.
Yeah, that's our guy.
Aynen.
Salvatore, tutto bene?
Sì, grazie, Don Salieri.
Good to see you. You know the job. Don't let me down.
Bu hırsız evrakları bu çalacak.
Si.
Kalan işi biz halledeceğiz arkadaşlar.
Tommy, if you bump into Watkins, don't kill him. It'll just bring down more heat.
Watkins'le karşılaşırsan öldürme diyor bize.
You got it, boss.
Tamam.
Buona fortuna, ragazzi.
Güzel.
Tommy. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti.
Bana şöhretti.
Meraviglioso.
<laughs>
Pi favori.
Fuari.
Evet, yine bir görevdeyiz arkadaşlar. Avukat konağına git diyor. Tamam. Geçen bölümde Frank sıkıntı yaratmıştı.
Parli almeno un po' d'italiano?
Frank'i öldürmemiştik. Ölmüş numarası yapmıştık arkadaşlar.
Il capo ti ha detto il piano?
Bu bölümde
I don't speak Italian.
evrakları çalacağız. Çok farklı görevlerle ilerliyoruz bakalım.
Eccellente.
Abla ne yapıyorsun abla?
Ah, dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme.
Yeah. This is gonna be a long night for the both of us.
Tommy de anlamadı. Bana öyle geliyor ki gece uzun olacak diyor.
Ah, Cristo santo.
İşte santo, perianto, felevelekanto. Ne saçma bir cümle oldu lan.
Okay, my turn. Do what I do. Do not get caught.
Ben ne yaparsam yap diyor, yakalanmamaya çalışın diyor.
See, you gotta keep safe.
Safe, sì, is my job.
Çeneni de kapalı tut diyor.
Apro cassaforte. Open safe.
Christ.
<laughs> Mekanlar bayağı güzel abi.
Oh.
Şeye geldik sanırsam. Görev yerine geldik. Arabayı buraya bırakacağız herhalde. Şöyle.
Ecco, entriamo da lì.
Şimdi.
Over. Wall.
Tamam. Şurada bir kırık var. Hemen şuradan bir çıkalım.
What? Vedrai.
Oh, amazing.
Sì, un labirinto.
Oğlum.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare in America hanno i labirinti.
Oğlum şu adamı bir halledelim. Yat aşağı oğlum. Çekim dikkat çekecek diyor.
Sure wish I could have a night off.
Aa, şurada biri daha var. Şimdi şunu da halletmemiz lazım. Hop. Yat aşağı. Diğer tarafta da mı vardı? Bana mı öyle geliyordu? Aynen, bu tarafta da var bir tane. Şimdi odayı biz bunları indirmeden gelmeyecek sanırsam.
Sure wish I could have a night off.
Şuradan bir dolanalım. Şu dayıyı da bir indirelim. Dayı ne yaptın dayı? Yat aşağı. Güzel. Bunda ne varmış ki? Tabanca var da bende vardı zaten. Güzel. Şuradan çıkalım karşıya. Aha, bir güvenlik daha var lan.
There's someone in the maze with us!
Oğlum yat aşağı. Abi alarmı çalıştırmamamız gerekiyor. Adam beni nereden gördü ya?
Wall.
Şuradan bir inelim abi.
Oh, a maze.
Sì, un labirinto.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare l'America labirinto.
Şimdi şu dayıyı bir indirelim hemen. Yat aşağı. Hemen sola geçelim abi hızlıca.
Sure wish I could have a night off.
Gün ne zaman boş? Şu an boş mesela. Şu an burada yatabilirsin. Burada yat. Günün ne zaman boş olduğunu öğrenmiş oldu arkadaş. Şu sağda bir tane vardı. Aynen. Hızlıca şuna bir gidelim abi.
<sighs> Sure wish I could have a night off.
Bu da diyor gün ne zaman boş diye. Bunların demek ki boş vakti olmuyor arkadaşlar. Biz şuna bir boş vakit çıkartalım hemen. Selamun aleyküm. Sen de yat. Gün bomboş bak, burada uyuyun siz. Kötü espriden sonra. Şimdi şu dayıyı çabucak indirmemiz lazım. Dayı geliyorum dayı. Hop sen de bir git bakayım. Şu bedeni bir alalım abi. Burada görebilirler. Şöyle fırlat şu tarafa doğru. Şimdi şurada birini daha gördüm sanki ya. Aynen burada biri daha var. Dur bura sakıncalı biraz. Şimdi arkasını döndü. Şöyle şu dayıya da hop. Sen de yat aşağı aslanım. Güzel. Daha muhafız mı var acaba ki? Oğlum havuzda biri mi var lan?
Sanırsam diğer tarafta da bir kişi daha var.
<sighs> Sure wish I could have a night off.
Aynen buradaymış. Bunu nasıl yaklaşacağız acaba? Ha? Sen diğer tarafa dön dayı, ben geliyorum. Hop.
Think that's a lot.
Tamam.
Salvatore! Where are you? We're clear.
Tommy, I here.
Nerede la bu? Oğlum neredesin lan? I hear diyor. Piyasada kimse yok abi. Oğlum ta oraya ne ara geçtin sen?
Where the hell did he go?
Sono qui, Tommy.
Oğlum bu ne diyor ya? Çatakay domi.
Guy's a pain in the ass.
Forza, vieni con me.
Şu tarafta. Oğlum bu bizle oyun mu oynuyor la? Suya mı girdi la manyak? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tommy, I here. Uff, sei un tipo tosto, eh?
What?
Adamın ne yaptığı da belli değil. Ne dediği de belli değil. Bizim Tommy çıldırıyor yemin ediyorum ya. What mat diyor. <laughs>
C'è un'entrata.
Gel oğlum benimle birlikte. Burayı nasıl açacağız?
Open. Kick.
What kind of lockpicker are you?
Burayı bir açalım. Güzel.
Pinto.
What?
Da Vinci, Caravaggio.
Biz anlaşamıyoruz abi bununla. Da Vinci diyor.
Hai capito?
Painting? You're saying it's behind the painting?
Sì, sì.
Okay, I understand.
Haydi bunun arkasında mıymış kasa?
Now quello.
Guess we got another room to check.
Ha, şöyle bir resimlerin arkasına bakacağız tek tek. Şu ne? Abi yazı gibi bir şey herhalde ya. Şurayı bir açalım bakalım.
There's one.
Hani resim? Aa, burada resim var. Bir açalım bakalım. Burası boş.
Only wall behind here.
Şimdi şu yan tarafta bir oda daha var. Bir de oraya bakalım. Oğlum Allah belanı vermesin dayı, ödümü kopardın. <laughs> Lan ben de diyorum orada adam mı varmış? Manyak ya.
There's one.
Oo, burada da resim var. Oğlum buranın her yeri şey.
Mafya liderinin öldürüldüğünü yazıyor. Buraya bir bakalım.
Niente.
Niente? Burada da değil. Gelsene oğlum. Üst katta kesin ya. Şuraya bir bakalım. Aha. Oo, ben olsam kendi resmimin arkasına koyardım. Aynen. <laughs>
Ah, bravo.
Güzel. <laughs>
Scusa.
Sure. Show me what you can do.
Bakalım neler yapıyormuş bizimki. Lan. Abo.
Be quick, Salvatore.
Salvatore geldi.
Pazienza, pazienza.
Vallahi işimiz var. <laughs> Tommy çıldırıyor adama ya. Adamlar geldi abi, işimiz var vallahi. Açtı mı la kasayı?
Nice work. Excuse me.
Ah, cura! Era collegato allarme!
Haydi.
What?
<laughs>
Intrappolato!
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here. Vai dietro, dietro.
Vallahi işimiz var ya.
Gotta be upstairs. Safe's in his study.
Yat aşağı oğlum. Ulan ya. Adam var mı la başka? Haydi hepsi burada. Şimdi şuradan bir aşağı inelim abi. Selamun aleyküm. Yat aşağı. Adamların mekanı bastık ya. Şimdi şurada bir tane eleman var. Yat aşağı.
Salvatore, stay back. I'll deal with him.
Aa, yine adam geldi. Yat aşağı. İkisi mefta.
Reloading.
Gel oğlum. Nereden ateş ediyor lan? Yat aşağı. Şurada bir tane daha adam var.
Get round him.
Tamam. Oğlum.
Take the car. Finally, I get you first time.
Polis geliyor. Kaç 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 kaç. Koş la koş.
Oradan çık diyor. Araç. Aha gel gel. Gel oğlum gel oğlum gel hemen. Ortalık 56 oldu zaten.
Presto! Semina gli sbirri!
I know. Whatever you're saying, I know.
Bir polis.
Police?
Bu adam manyak la. Şuradan hemen bir kaçalım. Tam kafam. Ay. Oğlum burada şey mi varmış? Bu adamın kafa kırık beyler.
Ah, grazie a Dio.
Salvatore. Salvatore. Where do I take you now?
Cristo Santissimo!
Dayı ne diyorsun dayı?
Home.
Yeah, we're home.
Six and Maple.
Okay, let's go.
Bizim bu adamla çekeceğimiz var vallahi ya. Ulan nereden zıpladım ta oradan oraya oradan oraya. Evet abi Salvatore'u evine getirdik sanırsam.
Good night.
Night.
Güzel. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere.